Dostlarım hepinize merhabalar. Sizlere yıllardır ödeme aldığım honeygain sitesinden bahsetmek istiyorum. Efsane bir sistem. Detaylı şekilde videoyu izlerseniz sizin kazancınız olur dostlarım. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Honeygain sitesi arkadaşlar. İnternetimizi paylaşarak kazanç sağlıyoruz. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda 3 dolar bonusla başlayacaksınız. Siz de aynı şekilde bir arkadaşınızı davet ettiğinizde ve arkadaşınız 20 dolarlık ödeme eşiğine ulaştığında dostlarım 5 dolar kazanıyorsunuz ekstra. Şöyle söyleyeyim. JumpTask var arkadaşlar. Bakın JumpTask burada kapalı olacak. Normalde minimum ödeme eşiği 20 dolar. Fakat siz buradan Jump Task'ı etkinleştirdiğinizde her 0.50 Jump token'e ulaştığınızda dostlarım buradan kontrol paneli, buradan JumpTask kontrol paneli diyor. Buraya bastığınızda buraya atıyor sizi. Ben bunların ikisinin de linkini bırakacağım. Kaydolabilirsiniz dostlarım. Buradan minimum 0.50 Jump token'e ulaştığınızda çekim yapabiliyorsunuz. Bakın buradan MetaMask'ınızı bağlamanız gerekiyor. MetaMask nasıl açılır, nasıl bağlanır? YouTube'da bir sürü video var. Bunu da izleyebilirsiniz. Basit arkadaşlar. Buraya gelecek olursak dostlar burada internetimizi paylaşarak pasif gelir elde ediyoruz. Yıllardır ödeme alıyorum arkadaşlar sorunsuz bir şekilde. Buradan 1000 honeygain kredisi eşittir 1 dolara eşdeğer dostlarım. Paylaşılan her 10 MB için 1 kredi diyor. Buradan hesabını yapın arkadaşlar. 1000 honeygain kredisi için de 1 dolar alıyoruz. İnternetimizi paylaşarak gelir elde ediyoruz ve Lucky Pot var. Onları da göstereceğim şimdi dostlarım. Bu şekilde Jump token'le ödeme aldığınızda ekstra %10 daha fazla bonus alıyorsunuz. Daha fazla ödeme alıyorsunuz. Burada görevler var. Bakın diyor ki burada başarılarım diyor. Bu sayaç geri, ben az önce buradan Lucky Pot'u çevirdim. Buradan rastgele 5 kredi, 10 kredi falan veriyor. Bunlar tabii Jump token'e dönüşüyor ve ödeme olarak bize dönüyor bunlar. Bu görevleri yapın arkadaşlar. Bakın buradan 3 adet görev var. Aşağıya doğru bunlar yenileniyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bronz diyor, tencere diyor. Buradan diyor ki Lucky Pot'u üst üste 7 kez aç diyor. Lucky Pot'u üst üste 7 kez tamamlamak için diyor hiçbir günü kaçırma diyor. 50 kredi vereceğiz diyor. Ben birinciyi çevirdim. Bunu muhakkak yapın. Buradan 50 kredinizi alın. İkincisi JumpTask Sosyal diyor. Buradan JumpTask kontrol panelinden bu JumpTask sitesi arkadaşlar sosyal görevler yaparak aynı zamanda gelir sağladığımız anket doldurarak ne bileyim YouTube görevleri vesaire var burada. Çok basit görevler var. Bunları yapabilirsiniz. Twitter görevleri var. Bunları yaptığınızda dostlarım 5 adet görevi bitirin diyor arkadaşlar. Bakın Twitter görevleri, X görevleri var. Bunları yapın. Çok kolay arkadaşlar. MetaMask'ınızı buraya bağlayın. Bu görevleri diyor 5 görevi tamamla diyor. 5 teklifi sana diyor. Size diyor ki 1000 honeygain kredisi verelim diyor. 1000 honeygain kredisi dostlarım az önce bakın şurada gösterdiğim gibi. Burada kendisi diyor burada 1000 honeygain kredisi 1 dolara eşdeğer arkadaşlar. Yabana atmamak lazım. Güzel para. 35-40 lira buradan aldınız direkt.
İnternetinizi paylaşarak da ömür boyu buradan pasif gelir elde edebilirsiniz dostlarım. Site açık kaldığı müddetçe. Yıllardır buradan ödeme alırım. Diğer bir kazanç, üçüncü görevden bahsedeyim. Burada da diyor ki <clears throat> 5 arkadaşınızı Honeygain'e katılmaya davet ederek ekstra kazanç sağlayın diyor. 5 arkadaşınızı diyor honeygain sitesine davet edin diyor. Ve bunlar 100 MB paylaşıma ulaştığında, yani internet paylaşımına ulaştığında 500 kredilik ödülünüzü talep edin. Zaten bunları yaptığınızda 1,5-2 dolar cepte. Ekstra buradan JumpTask panelinden görevleri yaparak da buradan anket doldurarak vesaire buradan düzenli pasif gelir de elde edebilirsiniz. Bunların ikisinin de linkini bırakacağım. Buradan kaydolabilirsiniz. <clears throat> İlaveten dostlarım, Telegram kanalımın da linkini bırakacağım. Orada da paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Kazanç sağlayabileceğimiz sistemler, yatırımlı, yatırımsız siteler paylaşıyorum arkadaşlar. İşten güçten arta kalan zamanda beğenip destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Daha fazla insana ulaşmış oluruz. Telegram kanalıma da katılırsanız sizin yararınız olur arkadaşlar. Linkleri aşağıdaki bağlantıya bırakacağım. İlaveten Efsane TR sitesi var. O da devam ediyor arkadaşlar. Terrax token kazanıyoruz. Onunla ilgili videoları falan çekmiştim arkadaşlar. Onların da bağlantısını arkadaşlar bırakırım yorumlara, açıklama kısmına. Oradan da detayları öğrenebilirsiniz. Kesinlikle kaydolmanızı tavsiye ediyorum. Yararınız olur. Başka ne söyleyebilirim JumpTask'la, Honeygain'den alakalı? Dostlar bu şekilde görevleri tamamlıyoruz. Şu anda çekim yapacağım arkadaşlar. Çekim. Bakın şu anda benim MetaMask adresim burada. Bakın earnings diyor. Burada 0.83 adet benim Jump tokenim birikmiş dostlarım. Şöyle bir bakalım. Biraz bakın 84 cent yapıyor bu da. Buradan MetaMask'tan bakın size göstereyim dostlarım. Saniyeler içerisinde benim bu ödemelerim hesabıma geçecek dostlarım. Bakın burada geçmiş ödemelerimi vesaire de görebilirsiniz. Bakın buradan sürekli ödeme çekmişim. Bakın bunlar geçmiş ödemelerim. Şimdi size çekim yapacağım arkadaşlar canlı canlı. Ben Celo ağını seçtim çünkü Celo ağında daha az fee ücreti ödeniyor. Ya Matic'le ya da Celo ağı üzerinden Jump tokeninizi çekim yapın. Celo ağında çekim yaparsanız dostlarım MXC borsasından Celo token, Celo coin göndermeniz gerekiyor. Çok dostlarım bakın sizlere şu anda ödeme alacağım arkadaşlar. Canlı canlı göstereceğim. Şu anda Celo ağına geçtim. Bakın Payout diyorum şimdi.
Dostlar bakın. BSC ağından çekmeyeceğim çünkü BSC ağı ile Celo ağı var şu anda. Eskiden Matic de vardı. Şu anda kaldırmışlar Matic'i. Celo ağından çekerseniz çok daha az fee ödeyeceksiniz. Bakın BSC'den çekerseniz 19 0.19 Jump token gas fee oluyor. Eğer Celo ağını seçerseniz 0.0013 küsuratlı fee ödüyorsunuz. Bakın şu anda MetaMask adresimi göstereyim sizlere. <clears throat> Biraz bekleteceğim arkadaşlar. Yani şu an bilgisayarım çok yavaş olduğu için maalesef. Ha bakın 0. Şu anda benim bakiyem 0 arkadaşlar. Payout diyeyim. Şimdi dakikalar içerisinde, belki saniyeler içerisinde hesabıma geçecek arkadaşlar. Hı. Şimdi bakayım tekrardan. Dostlar, honeygain sitesi sistemi bu şekilde. Buradan yıllardır pasif gelir elde ediyorum arkadaşlar. Allah bereket versin. Kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnternetimizi paylaşarak pasif gelir elde ediyoruz. Uygulamayı indiriyorsunuz dostlarım. Hesabıma geçecek şimdi. Bak, bakın 84 cent 0.83 bir fee ücreti kesildi. Ödeme kanıtımı da gösterdim arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum JumpTask ve bu honeygain sitesine kaydolun. İki bağlantıyı da bırakacağım. JumpTask sitesi de aynı şekilde ekstra JumpTask sitesinden de ekstra görevler yaparak Jump Token bakiyenizi arttırabilirsiniz. Honeygain sitesinde de uygulamayı etkinleştirin arkadaşlar. Buradan sol tarafta olacak bu tekerlek. Bunu sağa aldığınızda maviye geldiğinde bu Jump Token'i bağlamış oluyorsunuz ve buradaki honeygain kredileriniz Jump Token'e dönüştürülüyor ve buradan bu panelden arkadaşlar MetaMask cüzdanınıza bakın Jump tokenlerim burada tekrardan birikmeye başladı. Birikiyor. Allah bin bereket versin. Dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde Grass airdrop da devam ediyor. Yapın arkadaşlar. Ondan da uygulamayı indirerek ekstra masa üstüne indirdiğinizde arkadaşlar detaylı videolar kanalımda mevcut. 2x daha fazla kazanıyorsunuz. İlk birinci sezon airdrop'unu kaçırdım. Çok güzel para verdi. Hiçbir şey yapmadan uygulamayı indirerek arkadaşlar insanlar buradan 700 dolar, hatta 800 dolar, 1000 dolar, yani şöyle söyleyeyim daha fazla kazananlar bile vardır yani. Tek yaptıkları arkadaşlar uygulamayı indirdiler ve 4-5 doları gördü o Grass Token'de. Aynı şekilde bu honeygain sitesinde de internetinizi paylaşarak gelir elde edebilirsiniz. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.